Şimdi Sarı Efendi'nin kemiğine bak bak. Dur. Bak bak bak. Bak. Sarı, oğlum. Bak masum, masum pezevenk. Aha kemiği çaldı. Hadi. Bak bak hareketler. Isıracak bizi kemik için. <laughs> Kemik için ısıracak bizi. Ay. Sarı. <laughs> Amca gidiyor amca. Amca saldırma.
Ne yapıyorsun ya?
Köpeği çekiyorum. Köpekle oynuyorum köpekle. Ver onu. Ver oğlum ver. Ver oğlum. Vermez.